Herkese merhabalar. ONEP'te bugün çok sevdiğim, artık hastam demeyeyim, ailemizden birisi var, İdil Hanım. İdil'cim nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Çok teşekkür ederim gerçekten.
O kadar, o kadar mutluyum ki.
Sayenizde. Ben de çok mutluyum artık kendimle alakalı. Evet.
İdil, birkaç şey sormak istiyorum. Haziran'da seninle görüşmüştük ilk olarak.
Evet.
Tedirgindin, vücudunla ilgili bazı şeyler yapmaya karar vermiştin.
Evet. Evet.
Nasıl karar verdin ameliyat olmaya?
Ya bu çok istediğim bir şeydi. Her yerde var zaten hani işsiz, ağrısız ameliyat diye ama çok güvenip başvuramadığım bir şeydi. Size geldim, sizle konuştum. Kafamda bir şeyler netleşti ama hala cesaret edemiyordum. Bir, bir hafta önce tekrar geldim. Sizi gördüm. Yapmak istediklerim siz yapmıştınız zaten ve her şey tam benim istediğim gibi olmuştu. Tamam dedim, ben yapacağım bu işi. Pazartesi günü ameliyat oldum. Ee, Salı günü onda iş görüşmesine gittim.
Bizim İdil'le birazcık çok farklı oldu görüşmemiz. Çünkü benim silikon göğüs ameliyatım, işsiz ve ağrısız ve üç yüz altmış lipo ameliyatım onun görüşmeye geldiği zamana denk geldi. Benim vücudumda hemen hemen kilolarımız çok yakındı. İstediğimiz sonuçlar çok yakındı birbirine.
Evet.
Sonra ikinci geldiğinde bendeki sonuçları çok beğendin.
Evet, evet, kesinlikle.
Değil mi?
Evet. O hızlandırdı benim kararımı.
Sonuçları çok beğendin.
Hemen zaten üç gün sonra zaten buraya geldim. Pazartesi işlem oldum.
İdil'e çok önemli bir sözüm vardı. Göğüs ameliyatının ve üç yüz altmış liposunun ağrısız olacağını ve aynı gün evine gidebileceğiniz sözünü vermiştim.
Evet. Evet, evet. Evet.
Tuttum mu sözümü?
Tuttunuz. Evet.
İdil, tuttum sözümü.
Teşekkür ederim kesinlikle.
<laughs> üç yüz altmış lipo ve göğüs protez ameliyatı oldun ve ertesi gün işe gittin.
Evet, evet, evet. Aynen.
Aynı gün eve gittin.
Tabii ki.
Şu an bugün ikinci gününde beni ziyarete geldin.
Kontrole geldim. Evet.
Beraber kahve içtik.
Aynen. Her şey mükemmel. Gerçekten teşekkür ederim.
İdil, sen de mükemmel bir hastasın.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Hmm, iyi ki siz varsınız.
Vallahi.